Selamun Aleyküm ve Rahmetullah. Bugün inşallah birlikte 4 adet hadisi şerif okuyacağız. Birinci hadisimizde Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmakta. Men harace fi talebil ilmi fehuve fi sebilillahi hatta yerci'a. Her kim ilim talep etmek için, ilim öğrenmek için bir yolculuğa çıkarsa o kişi o yolculuğunu bitirinceye kadar, o yolculuğundan dönünceye kadar Allah yolunda olmuş olur. Allah yolunda sayılır. Dün de ilim talep etmek, ilim öğrenmekle ilgili bir hadis okumuştuk. Bugün de keza aynı benzer bir hadis okuyoruz. Bütün bunlar bizlere dinimizde ilim öğrenmenin ne kadar değerli bir şey olduğunu, üstün bir şey olduğunu ifade etmekte. Dinimizin ilim öğrenmeye teşvik ettiğini bizlere bildirmekte. Bizim dinimizde diğer dinlerde olduğu gibi ruhbanlar sınıfı, keşişler sınıfı yok. Yani böyle kutsal insan, peygamberleri bir kenara bırakırsak kutsal insan sınıfı yok veya insanlardan ayrı işte Allah ile özel bir bağ iddia edebilecek insanlar sınıfı bizim dinimizde yok. Ancak bizim dinimizde alimler sınıfı var. O da yani sınıf denmez de onlar için onları ayrı zikretmek de mümkün olabilir. Zira Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem alimler peygamberlerin varisleridir diyor. Alimlere kutsiyet atfetmiyoruz. Alim yani ilim sahibi olan kişilere biz kutsiyet atfetmeyiz. Onlar kutsal insanlar demeyiz. Ancak onlara ihtiram ederiz. Onlara değer veririz. Sözlerini ciddiye alırız. Hata yapabileceklerini kabul ederiz. Hata yapma ihtimalleri her zaman vardır. Her insanda olduğu gibi. Onlarda da bu ihtimal söz konusudur. Ancak biz onlara ihtiram gösteririz. Çünkü onlar ilim talep eden, ilim talep etmiş ve bu yolculuğa devam eden insanlar, Allah yolunda olan insanlar. Şu bakımdan onlar bizlerin hürmetlerini fazlasıyla hak etmektedir. Bunun dışında bizim dinimizde ancak işte ruhbanlar sınıfı yok, rahipler sınıfı, insanlardan ayrı olarak Allah ile aralarında bir bağ kurduklarını iddia eden bir kilise cemiyeti vesaire, keşişler topluluğu, dünyadan tamamen uzlete çekilmiş keşişler topluluğu vesaire, öyle sınıflar bizim dinimizde yok. Ancak alimler var. Alimlere hürmet gösteririz ve alim olma kapısı herkese açıktır. Herkese açıktır. Yani işte belli grup insanlara açıktır da diğerlerine kapalıdır diye bir şey de söz konusu değil. Bütün insanlara açık olan bir müessese, ilim. Evet, ikinci hadisimizde Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmakta.
İnne şerren nâsi indallahi menzileten yevmel kıyameti men terekehun nâsu ittikâ'a şerrihi. Diyor ki kıyamet gününde, yani ahiret hayatında Allah katında insanların en şerlisi şu kişidir. İnsanların en şerlisi, insanların en kötüsü, en fenası Allah katında şu kişidir. İnsanların, yani diğer insanların şerrinden korkarak onu terk ettikleri, ondan uzak oldukları kimse Allah katında insanların en şerlisi. Yani insanların, kısacası insanların bulaşmak istemediği, işte şerrinden dolayı, verebileceği kötülüklerden dolayı çeşitli kötülükler olabilir. İnsanların bulaşmak istemediği, uzak durduğu kimseler Allah katında insanların en fenası, en kötüsü, en şerlisidir. Bu da bizlere bu dünya hayatında dikkat etmemiz gerektiğini bildiren hadisler içerisinde. Yani biz ne yapmamalıyız ki insanlar bizden uzak durmasın. Bizden işte bizim şerrimizden emin olmak için bizden uzak durmasınlar. Bunu ki iyi kestirmek lazım. Bunun bilincinde olmak lazım. İnsanlara eziyet, fenalık göstermemek lazım. Bunlar bizlere, bu hadis bize bunları ifade etmekte. Üçüncü hadisimizde Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmakta. Ayetul münafiki thelâthun. Münafığın alameti üçtür. Münafık kimse yani içi başka dışı başka, içinden küfür gizleyen, işte içinden hakkıyla inanmayan ancak dışından inanıyormuş gibi, müminmiş gibi gösteren kimselere biz münafık diyoruz. Burada bize Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem münafıkları nasıl tanıyacağımızı haber vermekte, münafıkların alametlerini saymakta. Üçtür diyor. Birincisi, اِذَا حَدَّثَ كَذَبَ. Konuştuğunda yalan söyler. Münafığın en önemli alameti yalancı olmasıdır. Konuştuğu zaman yalan söyler. İkincisi, اِذَا وَعَدَ أَخْلَفَ. Söz verdi mi sözünde tutmaz. Münafığın diğer önemli, ikinci en önemli alameti sözünde durmamak. Söz verir, şu gün şunu yapacağım, işte şunu vaat ediyorum vesaire gibisinden sözler verir. Ancak daha sonra sözünün arkasında durmaz, sözünden cayar. Bu da münafıklığın alametlerinden. Üçüncü alameti ve اِذَا tumine khane. Kendisine emanet bırakıldığında, kendisine güvenildiğinde bu güvene, bu emanete hıyanet eder. Bu da münafıklığın alametlerinden. Tekrar edersek yalan söylemek, sözünden caymak ve emanete hıyanet etmek münafıklığın en önemli üç alameti.
Dördüncü hadisimizde Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmakta. La yu'minu ahadukum hatta ekuna ahabba ileyhi min validihi ve veledihi ve nasi ecma'in. Diyor ki asla iman etmiş olmazsınız. Ta ki ben sizler için gerek babasından, gerek evladından, gerekse bütün insanlardan daha sevimli, daha sevgili olmadıkça. Bizlerin, burada Peygamber Efendimiz bizlerin iman etme koşulunu, şartını bildirmekte. Bizim imanımız ancak şu durumda geçerli sayılır. Peygamber Efendimiz'i her şeyden daha fazla seveceğiz. Gerek babamızdan, gerek çocuklarımızdan, evlatlarımızdan, gerekse de diğer bütün insanlardan. Bunu sağlamadıkça hakkıyla iman etmiş olmayız. Niçin? Çünkü Peygamber Efendimiz bize dinimizi öğreten insan. Bize en güzel şeyleri, en faydalı, en hayırlı şeyleri öğreten insan. Yani biz onu sevmeyeceğiz de kimi seveceğiz? Taşı mı seveceğiz gibi düşünebilirsiniz. Yani bundan daha doğal bir şey zaten yok. Biz onu sevmekle mükellefiz ve ona itaat etmekle mükellefiz. Sadece sözde kalan bir sevgi de çok gerçekçi ve samimi sayılmaz. Biz onu severiz ve ona itaat ederiz. Onun gibi yaşamaya çalışırız. Onun yaşantısını kendimize örnek ediniriz. Yani o nasıl yaşamış, neleri yapmış, neleri yapmamış, neleri severmiş, neleri sevmezmiş. Bunlara dikkat ederiz. Tabii bunun bir gereği de belki onun hayatını iyice öğrenmek. Onun hayatını öğrenmeden, onun yaşadığı çileleri, sıkıntıları, girdiği savaşları öğrenmeden onu hakkıyla sevmek çok mümkün değil. Yani hiç mümkün değil demiyorum. Elbette mümkün. Ancak tam manasıyla, kemal manasıyla öğrenmek, sevmek çok mümkün değil. Bunun için onu tanımak lazım. Onun hayatını, hayatındaki köşe taşlarını bilmek lazım. Onun sünnetini bilip ve bununla amel etmek lazım. Bütün bunlara dikkat etmemiz lazım. Eyvallah. Selametle kalın. Hayırlı günler, hayırlı Ramazanlar.